Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi beş Met Gala'ya gelen ünlülerin kıyafetlerini puanlayacağız. İlk önce e, Blackpink'ten burada Lisa var. Onun kıyafetinin altı olsaydı, yani olmasaydı da böyle uzun siyah bir bot giyine, giyinebilirdi. Saçlarını da açık bir model yapardı. Ama yani onun fanları için güzel duruyor da benim için bu kıyafet değil, alt çamaşırı sayılıyor. Ama burada sanki burada onun alt çamaşırında e, siyahi kadınların böyle silüeti varmış gibi duruyor ve bura biraz saygısızlık oluyor. Yani beğenmedim, beğenmedim kesinlikle. Burada Blackpink'ten yine Kim Jennie'nin e, kıyafeti var. Konsepti tamamen uymuş duruyor ve üstündeki elbisenin üstündeki e, o detaylar biraz çok göz alıcı ve parlak görünüyor. Böyle e, o çiçek falan böyle ince detaylar çok güzel. Şapkası da olmasaydı iyiydi. Ama şapkası olsa da bile güzeldi. Taşı, makyajı falan güzeldi. Böyle yani ayakkabısı biraz daha abartılı olsaydı güzel dururdu da ama olsun. Benim için yine de güzel. Sıradaki e, katılımcı Rose. Rose de Blackpink grubundan ve bunun kıyafeti çok güzel. Sade diyorlar ama çok güzel. Biraz daha böyle takılar falan takabilirdi ama çok güzel. Bu ablayı tanımıyorum. Bu ablayı tanımıyorum. Evet. Yani bu, bu tamamen konsepte uymuş duruyor. Böyle elindeki asası, şapkasındaki tüy e, çok güzel duruyor yani. Böyle oradan sallanan inci mi o? Zincir mi bilmiyorum. Ama çok güzel duruyor. Bu karıyı da tanımıyorum. Yani ama kıyafeti böyle e, tüllü falan olsaydı, böyle taşlarla süslenseydi daha güzel olurdu. Sade. Bu ablayı da tanımıyorum ama çok güzel bir elbisesi var. Zaten beli, beli çok ince ve narin duruyor ve kıyafeti de böyle tek renkli, yani beyaz. Böyle konsepte uyuyor demem ama çok güzel olmuş. Yani böyle bol olmuş yani. Çok güzel. Oversize. Çok güzel. Bu kadını da tanımıyorum. Ama kombini güzel. Böyle elbisenin parçasına bakıyorum da yılan derisine benziyor. Ama böyle takısı yani biraz daha parlak olsaydı iyi olurdu. Böyle abartı olmasaydı, sade olsaydı böyle daha güzel olurdu. Şapka tamamen kombini bozuyor yani. Ama saçı güzel, makyajı güzel, şapka olmuş abla. Git değiştir onu. Hmm, sıradaki kadını da tanıyorum ama ismi duymuştum, aklımdan çıktı.
Şapkası güzel, böyle üstü güzel de duyduğuma göre bu kadının çocuklar var. Her birini, birini doğuracak. Ama böyle bilemedim yani. İyiymiş. Bu kadını da tanımıyorum ama elbisesi bence hiç uymamış. Yani Met Gala konseptine ama yani iyi iyi bilemedim. Bu kadın tanımıyorum yani siyah giymiş böyle sapsade giymiş. Yani Roset'ten de sade giymiş ama ben yani beğenemedim. Üstüne biraz kürk gibi bir şey giyseydi, saçını açık bıraksaydı güzel dururdu. Yani makyajı da biraz kötü diyelim yani çok beğenmedim bunu. Ee, bu kadın da böyle kıyafetinin konsepti uyur demem. Yani böyle siyah beyaz karışımı böyle bir elbisesi olsaydı iyiydi. Böyle mesela kafasında kontest bir şapkası olsaydı güzel dururdu siyah renkte. Ama yine de güzel yani beğendim. Bu kadının kombini favorilerimden. Yani böyle sade ama böyle e, parlak taşlarla da süsleyebilirdiler. Hatta böyle takılar falan da takabilirdi. Bu kadının e, ismini duydum. Böyle Sabrina'dı sanırım. E, yani ablam Lisa'nın kıyafetine mi bakıp özendin? Altın nerede ablam? Hiç güzel değil. Yani saçı yani ne bileyim güzeldi, altına bot giyseydi daha güzel olurdu. Yani böyle üstündeki gömlek renginde böyle altına pantolon giyseydi güzel dururdu. Yani olsun yani iyi bilemedim. Ay bununkini de sevdim de Met Gala'nın konseptine hiç de uymamış yani. Kötü duruyor konsepte göre ama çok güzel yani parlak gösterişli. Böyle takılar falan da takabilirdi. Saçını böyle düzgün yapabilirdi. Biraz makyajını böyle abartılı gösterişli yapabilirdi biraz ama. Ama yani beğendim de hiç de uymamış yani konsepti böyle. Ablam diskotek topu musun ne? Ay, bu adamı da tanımıyorum da ismi Kay ile başlıyor sanıyorum. Ee, böyle elindeki asası böyle e, kostüm giymiş ama bilemedim yani çıkaramadım yani. Siyah giymiş de. E, bu Met Gala'nın konsepti böyle tüylerle falan olması lazım. Böyle tüy falan olsaydı iyiydi böyle kuş tüyü gibi. Ama ay ablam sen de nesin, hediye paketi falan mısın? Pembe giymiş. Hiç de uymamış Met Gala şey e, konseptine hiç de uymamış. Hiç de beğenmedim. Hediye paketine benziyorsun ablam. Üzerindeki detaylar bile hiç olmamış yani e, saçını makyajını böyle yapabilirdin. Takı takabilirdin. Böyle siyah olabilirdi elbisen de. Bu ne? Ablam hediye paketine dönmüşsün. Git değiştir onu. Bu ne lan? Birinci sınıfta böyle cetvellerimiz olur, olurdu.
O, ablam üstüne ışık yansıtsan ya diskoteka topu gibi böyle saçar yani ışık. Birinci sınıfta böyle cetvellerimize benziyor. Hiç beğenmedim. Yani ismini bile bilmiyorum bu kadın. Hiç beğenmedim yani. Yani hiç de uymamış galaya. Ablam bu ne? Lan bu benim markete gittiğimdeki kombine benziyor oğlum. Market kombinim bu benim. Ama hiç de güzel durmuyor. Yani öyle özgüvenli de duruyorsun ama hiç yakışmamış. Hem güzel de durmuyor hem de Met Gala konseptine hiç de uymuyor. Yani böyle özgüvenli durmuş mu? Hiç iyi değil, hiç iyi değil. Neyse diğer kadınımıza geçelim. Evet. Bu kadını sevdim yani. Ama böyle siyah giyseydi, böyle e, beyaz çizgiler giyseydi daha iyi olurdu. Saçını da açık bırakabilirdi. Biraz da takı takabilirdi. Ama yani beğendim. Böyle sade olmuş yani. Ama konsepte uydu mu bilemiyorum. Diğer kadınımıza geçelim. Evet. Bu kadın yani sade giyinmiş. Böyle makyajı olmamış bence. Makyajını biraz abartı yapabilirdi. Takı takabilirdi. Böyle ayakkabısı daha güzel olabilirdi. Ayakkabısını hiç beğenmedim bu arada. Ee, yani tam olarak iş kadını benzemiş. Sade iş kadınına benzemiş. Ayakkabıları ama uymamış hiç. Neyse diğer katılımcı. Bu katılımcı da çok sade giymiş. Böyle parlak taşlarla süslenmiş bir kemer takabilir de ama güzel olmuş yani. Shakira abla bu ne ha? Bu ne? Lan çok iğrenç olmuş bence. Ee, hediye paketine benziyor. Destur Sultan Süleyman Han Hazretleri'ne benziyorsun oğlum. Bu ne? Met Gala'nın konseptine uymamış bile. Oğlum yetmiş bin dolar, milyon dolar veriyorsunuz o Met Gala'da bir iki dakika yürümeye. Adam akıllı giysenize oğlum.